Ama konuştukça, bu terapi sırasında konuştukça ortaya çıkan ve çözümlenebilen bir şey ya da çözülen bir şey diyelim.
İçimden evet. Hatta onun bedensel hastalığında tekrarlıyor işte. O kişide tansiyon varsa bunda da tansiyon oluyor. Beynimiz böyle yani hormonları bile tekrarlıyor ama nasıl yapıyor bilmiyoruz ama muhtemelen D N A'mızda o da aktarılıyor ama bilimsel olarak hani bu konular e, tam da çözülmüş değil.
Hmm. O da konu.
İşte yeni yeni.
Değil mi?
Hı.
Değil mi? Evet. Evet, enteresan yani e, aslında birçok şey tabii bilimsel, yani bilimsel kısmını tabii biz bildiklerimizle daha çok konuşmayı yeğliyoruz ama bilmediğimiz birçok şey de var aslında.
Hı.
Ee, evet.
Tam bunu demişken e, şeyi de söyleyeyim Zümracığım. E, şimdi evet, bilmediğimiz çok şey var. Bir taraftan da yanlış tanı alan, e, tanı alamayan, asıl hastalığına tanı alamayan hastalar da var. Yani psikolojik işte senin belirtin denip e, araştırılamayan ya da hani özellikle kadınlarda bu bilimsel olarak da ispatlanmış bir şey. E, şey, nasıl söyleyeyim? E, geç, geç tanı, evet, evet, geçiştiriliyor.
Göz ardı mı geç, geçiştiriliyor değil mi? Yani aman psikolojik de bir de o var.
Ha. Çünkü zaten işte hep yakınan birisi ise mesela işte hep e, zaten depresif, böyle hep şikayetleri var, bir şeyleri var falan.
Her tür fizyolojik, fizyolojik şey
E, aile de abartıyor diyor.
abartıyor.
Aile de böyle yönlendiriyor işte doktoru kimi zaman. E, ilk bakışta bir şey bulunamıyor mesela e, ama işte altta belki e, hani bir ciddi bir hastalığı var kişinin. Hani, hani böyle her zaman da psikolojik e, dememek lazım. Gerçekten iyi olarak hani tetkik ettikten sonra e, bir bozuklukla ilişkilendirilemeyen belirtilere deriz. Yani hani psikolojik şöyle az önce konuştuk. E, elbette her bedensel etki, e, belirtinin ruhsal sıkıntıya yol açabilir. Hani böyle bir, bir kısır döngü gibi ya da işte hani birbirini etkileyen bir şey zaten o. E, birbirinden bağımsız e, değil. Ee, ama dediğim gibi hani bu, bu, bu da bir, bir tarafta durmalı yani. Herkese de işte psikolojiktir senin e, sıkıntın deyip öyle bir hasta gelmişti mesela, psikolojik denmiş e, ama evet, evet, evet ama işte altından mesela beyin tümörü çıkıyor falan.
Belki müdahale edilmesi gereken bir şey.
Hani e, böyle şeylere dikkat etmek gerekir yani.
Yani ikisi birlikte yapılsın aslında. Mesela karnı ağrıyor ama çok ruhsal sorunlu bir insan.
Hı hı. Hı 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 hı.
Nasıl olsa psikolojik demeyelim. Hani yine psikolojik bir kaynak var.
Hı hı.
Ama sen onu ultrasonlu ya da başka tetkiklerinde yaptırmanda bir
Hı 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 hı. Hı hı.
Yapabilirsin.
mahsuru yok yani.
Evet.
İkisi birlikte giderse belki daha uygun.
Evet. Biraz bu hastalık kaygısı işte sürekli bir şeyim var ve bulmaya çalışıyorum. Yani çok ince bir çizgi.
Hı hı.
Bu kişilerle aslında fiziksel yakınmaları olan kişiler birbirine karışabiliyor.
İşte evet, evet.
Aslında tam bir sınır noktası gibi.
Hı hı, hı hı.
Yani hem duyarlı olmak, duymak, bedeni duymak çok önemli.
Hı hı, hı hı.
Hem de Ee, aynı zamanda da
Orada kalmamak, yani o takılı kalmamak da önemli. Beden tamam bir şey duyuyorsun ama anksiyete hastalarında mesela, e, o belirtide takılı kalırsa kişi bedenini çok dinlerse e, o zaman o belirti artar yani. Hani kalbim mi çarpıyor? İşte evet sürekli çarpar. Bir süre sonra ona bir anlam yüklemeye başlar. Kalp krizi mi geçiriyorum, işte bir şey mi oluyor falan. Hani, e, bir sas, anks- Evet, evet.
kendini dinlemek denilen şey halk arasında aslında.
Aha, aha.
Hem bir dinle, hem dinlemek, hem duymak, <laughs> hem de hem de sadece oraya yönelmemek.
Heh, ne yapacağız şimdi biz diyecek <laughs> seyircilerimiz. Bir dinleyin diyorsunuz.
Ama her şeyde doz çok önemli değil mi?
Hı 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 hı.
Yani e, işitmemek de bir problem, bakmamak da bir problem, çok bakmak da bir problem.
Hı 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 hı.
Orta yolları bulmak biz insanlar için çok kolay bir şey olmasa gerek.
Evet.
<laughs> İkisinin de hekimler için de kolay bir şey değil.
Hekimler için de kolay bir şey değil.
Evet yani.
Hı hı.
Evet. Ee, kısa bir aradan sonra devam edeceğiz konuklarımızla beraber. Tekrar görüşmek üzere.